Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber size geçenlerde söylemiş olduğum bir UC çekilişi vardı. Son videomda söylemiş olduğum. Ve arkadaşlar bugün o çekilişi gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar geçenlerde yani pazar akşamı bu videoyu normalde çekip atacaktım. Maalesef gittiğim yer elektrikler kesilmişti, onun için video çekip atamadım. Ve bugüne kısmetmiş arkadaşlar. Burada size oyuncu ID'nizi yazın dediğim video buydu arkadaşlar. Burada bazı arkadaşlarımız yazmış ve Instagram'dan da yazanlar vardı arkadaşlar. Onlarla birlikte burada görmüş olduğunuz gibi 6 kişi var. Normalde zaten daha kanalımız 100 abone olduğu için daha yeniyiz arkadaşlar. Onun için şimdilik bu kadar bence normaldir. Bakın arkadaşlar işte Perdişlerle normalde ben cumartesi günü UC'mi aldım arkadaşlar saat 17.22'de. Ama maalesef ki elektrik olmadığı için video çekemedim. Evet, şimdi geliyoruz buraya. Hemen kazananı belirle diyoruz arkadaşlar. Ve kazanan talihliler Berkay Dursun çıktı arkadaşlar. Evet, geliyoruz şimdi bunun hemen şuradan oyuncu ID'sini alalım yazdıysa. Burada yok. Ben de oyunda ekliydi arkadaşlar. Hemen oradan bulalım. Berkay, evet. Burada görmüş olduğunuz gibi kişisel bilgiler. Buradan kopyalıyoruz arkadaşlar. Kardeşlerle bakın UC'miz burada. Hemen ana sayfaya gelelim. Neredeydi? Evet, ana sayfaya geldik arkadaşlar. PUBG Mobile UC. Buradan açıklamadan Midas Bey'e giriyoruz. Buradan oyuncu ID'sini yapıştırıyoruz. Demek ki kopyalamamış. 53 74 70 53 74 70 0197. Evet, hemen tamam diyoruz. Bakalım, evet, Leon Berkay çıktı arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. Buradan siparişlerime geliyoruz arkadaşlar. Evet, pinler diyoruz. Kopyaladık pinimizi. Buraya geliyoruz. Yapıştırdık. Ok diyoruz. Şuraya doğum tarihi bakalım. Tamam dedik. Bunları şöyle kabul edelim. Evet, öğeyi aldık arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi satın alım başarılı arkadaşlar. Arkadaşlar 200 abone de tekrardan gelecek. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, bay bay.